Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Mutlu Su Aygırı'nın hikayesini okuyacağız. Bir zamanlar su aygırı olduğu için hiç mutlu olmayan küçük bir su aygırı varmış. Bir gün nehir kenarında oynarken arkadaşlarına dert yanmış. "Keşke su aygırı olmasaydım," demiş. Arkadaşları "Neden?" diye sormuşlar. "Çünkü su aygırları çok sıkıcı," diye cevap vermiş küçük su aygırı. "Sadece nehirde yatıyoruz ya da çamurda debeleniyoruz. Bir de şu çitanın nasıl koştuğuna bak. Şu antilopun nasıl sıçradığına. Bizim ise tek yaptığımız tembellik." Sonra da nehirden çıkmış. "Nereye gidiyorsun su aygırı?" diye sormuş diğerleri. "Bana su aygırı demeyin. Size daha önce de söylemiştim. Ben su aygırı olmak istemiyorum," demiş ve arkadaşlarının arkasını dönerek paldır küldür yürüyerek uzaklaşmış. Patika tozlu, havada çok sıcakmış. Ama su aygırı bunlara rağmen kendini iyi hissediyormuş. Yürürken keyifle şarkı söylemiş. Su aygırı olmak istemiyorum. Zebra ya da bufalo, lo lo lo. Ağaçta şarkı söyleyen maymun. Su aygırı yerine maymun olsam. "Merhaba su aygırı," demiş maymun. Su aygırı hemen, "Bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı. Ben senin gibi ağaçların tepesinde gezinen bir maymun olmak istiyorum," demiş. Maymun çok şaşırarak, "Ama su aygırı," demiş. "Sen benim gibi dalların arasında gezinebilir misin? Ağaçtan ağaca atlayabilir misin? Kuyruğunu ağaca dolayıp sallanabilir misin? Benim gibi tırmanabilir misin?" Küçük su aygırı da "Dönerim," diye cevap vermiş. Bakalım küçük su aygırı maymun olmayı başarabilecek mi? Ancak su aygırlarının vücutları tırmanmaya uygun olmadığından küçük su aygırı tırmanmayı deneyince ağaç sallanmış, dallar çatır çutur diye kırılmış. Küçük su aygırı yerdeki tümseye düşüvermiş. Maymun, "Bir ağaca bile tırmanamıyorsan maymun olamazsın. Kusura bakma su aygırı," demiş. Su aygırı kırık dalları çatırdatarak yürürken, "Bana su aygırı deme," diye cevap vermiş.
Su aygırı yürümeye devam ederken hava daha da ısınmış. Başka bir hayvan olmayı o kadar çok istiyormuş ki tekrar şarkı söylemeye başlamış. Su aygırı olmak istemiyorum. Zebra ya da bufalo lo lo lo. Özgürce uçan bir kartal. Su aygırı yerine kartal olsam. Merhaba su aygırı diye seslenmiş kartal yukarıdan. Su aygırı da yine bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı ve sakar. Ben de senin gibi bir kartal olmak istiyorum demiş. Kartal hayretle benim gibi mi? Ama küçük su aygırı, sen bulutların arasından süzülebilir misin? Dönebilir, alçalabilir ve uçabilir misin? Masmavi gökyüzünde kanatlarını çırpıp daire çizebilir misin? Diye sormuş. Su aygırı da yine dönerim demiş. Bakalım kartal olabilecek mi? Ancak su aygırlarının vücutları uçmaya uygun olmadığından küçük su aygırı bir yokuştan aşağı koşarak uçmak için sıçrayınca yüzüstü düşmüş. Eğer uçamıyorsan kartal olamazsın. Kusura bakma su aygırı demiş kartal. Su aygırı da yine bana su aygırı deme demiş. Hava daha da ısınmış ve güneş ortalığı cayır cayır yakmaya başlamış. Diğer su aygırları nehirdeki serin çamurda oynarken küçük su aygırı sıcağı düşünmek yerine şarkı söylemiş. Su aygırı olmak istemiyorum. Zebra ya da bufalo lo lo lo. Her yeri kazan bir kuyruk süren. Su aygırı yerine kuyruk süren olsam. Kuyruk süren merhaba su aygırı demiş. Su aygırı da yine bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı, sakar ve yavaşlar. Ben senin gibi kuyruk süren olmak istiyorum diye cevap vermiş. Bunun üzerine kuyruk süren gerçekten mi? Ama su aygırı benim gibi hızlı koşabilir misin? Sıçrayabilir misin? Sonra bir anda ortaya çıkabilir misin? Toprağa kazıp çukur açabilir misin? Diye sormuş. Su aygırı da yine dönerim demiş. Bakalım bu sefer ne olacak? Ancak su aygırlarının vücutları çukur açmaya uygun olmadığından küçük su aygırı toprağı kazmayı denediğinde kocaman bir toz bulutu hapşurmasına neden olmuş.
Çukur açamıyorsan kuyruk süren olamazsın su aygırı. Kusura bakma, demiş kuyruk süren. Su aygırı ise zar zor yürürken bana su aygırı deme diye fısıldamış yorgun bir şekilde. Hava küçük su aygırının cildini yakıp başını ağrıdan zonklatacak kadar sıcak olmuş. Tam bir adım bile atacak hali kalmadığını düşünmeye başladığında ağaçların arasından parlayan bir şey görmüş. Bu çayırın ortasındaki kocaman bir havuzmuş. Bir su birikintisiymiş. Biraz daha ilerlediğinde ince ve titrek bacaklarıyla su birikintisine doğru yaklaşan sürüden kaçmış bir keçi görmüş. Çok susamış görünen keçi aceleyle su içmeye başlamış. Keçinin yakınında suda bir şey hareket etmiş. Suda yüzen bir ağaç gövdesi yaklaşmış, biraz daha yaklaşmış ve bir gözünü açmış. Sonra diğer gözünü açmış. Sizce bu ne olabilir? Hadi hep birlikte öğrenelim. Ve bütün dişlerini gösteren bir sırıtmayla ağzını açmış. Bu bir ağacın gövdesi değil, acıkmış bir timsahmış. Bunu gören küçük su aygırı "Hayır!" diye bağırmış. Yamaçtan aşağı zıplayarak suya atlamış ve timsah su birikintisinin öteki tarafına atan kocaman bir dalga yapmış.
Ay, çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın su aygırı kardeş,
demiş keçi. Su aygırı ise
lütfen bana o şekilde hitap etme. Ben su aygırı olmak istemiyorum,
diye cevap vermiş.
Ama su aygırı, Su aygırı olduğun için çok şanslısın.
demiş keçi.
Hep serin kalıp yüzebilir, dalabilir ve su birikintisinde yuvarlanabilirsin. Su aygırı olduğun için o kadar şanslısın ki timsahları bile korkutabilirsin. Ah, keşke ben de su aygırı olsaydım. Senin gibi büyük ve cesur olsaydım.
Ben mi şanslıyım, diye sormuş küçük su aygırı. Keçi de
evet çok şanslısın,
diye cevap vermiş. Ve çok da cesurum, öyle mi?
Hem de çok cesursun. Çok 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 cesursun.
Küçük keçi yalpalayarak sürüsünün yanına gitmiş ve su aygırı gülümsemiş. Su aygırı olmak artık çok güzelmiş. Sonra da elinden geldiğince hızlı bir şekilde evinin yolunu tutmuş. Uzun ve sıcak bir yolculuk yapmış. Cildi çatlamış, güneşten yanmış, ağzı kurumuş ve ayakları yanmış. En sonunda nehre ulaşmış. Koşarak kocaman gövdesiyle suya atlamış.
Çok çok serinlemiş. Su tarafından kaldırılan ve sallanıp rahatlayan küçük su aygırı temizlendiği ve ferahladığı, tekrar arkadaşlarıyla bir arada olduğu için kendini hiç hissetmediği kadar mutlu hissetmiş. Hoş geldin su aygırı demiş biri. Bir diğeri de hemen ona su aygırı diye seslenme, su aygırı olmayı sevmiyor demiş. Bunun üzerine küçük su aygırı, o eskidendi, artık su aygırı olmaktan o kadar mutluyum ki. Zebra olmak istemiyorum, bufalo olacağıma su aygırı olurum. Ağaçtaki maymun ya da gökteki kartal yerine ben mutluyum. Ben bir su aygırıyım, kendim olduğum için mutluyum. Artık bana su aygırı diye seslenin. Kafasını batırdığı sudan çıkartıp sırıtarak yüzerken arkadaşları su aygırı diye seslenmiş. Küçük su aygırı da onlara gülümsemiş. Hep birlikte mutluluktan kahkahalar atmışlar. Çünkü onlar mutlu su aygırlarıymış. Hikayemiz bu kadardı. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Şimdi hep birlikte küçük su aygırımızın kuklasını yapalım mı? Şimdi mutlu su aygırımızın kuklasını yapalım. Kuklamız için gerekli malzemeler bir keçe ama siz isterseniz bir kumaş parçası da kullanabilirsiniz. A4 kağıdımız, kartonumuz, kalem, makas ve yapışkanımız. İlk önce kuklamızı yapmak için kağıdımıza elimizin şeklini çıkaracağız. Şu şekilde biraz kolumuzdan başlıyoruz ve parmaklarımızın üçünü şu şekilde birleştirip serçe parmağımızı bu şekilde tutuyoruz. Ve şeklini çıkarmaya başlıyoruz. Şimdi bu tarafı çevirelim ki oraya da bir kol olsun. İki tarafın eşit olmasını istediğimiz için hatalı yerleri kalemimizle düzeltiyoruz.
Kafa kısmının daha büyük olmasını istediğimiz için onu da tekrar şekil veriyoruz. Şimdi bu kestiğimiz şekli, pardon, çizdiğimiz şekli makasımızla keselim. Bu şeklimizi ikiye katlanık halde bulunan keçemizin üzerine bu şekilde üzerine tuttuğumuz şeklimizi sabit tutarak kesmeye başlıyoruz. Bu şekilde hazır olan yapışkan sürerek birleştireceğiz. Şimdi ikinci parçamızı da bu şekilde üstüne koyuyoruz.
Ve kurumasını bekliyoruz. Kuklamız kururken biz de onun dişlerini, kulaklarını yapalım. Ben öncesinde kartonuma çizmiş olduğum şekilleri keseceğim. Bunlar dişleri için, bu gözleri için, bu da burnu için. Öncesinde kulakları için bir şekil çizmiştim. Keçemizden keselim. Kulaklarımız da hazır. Şimdi bunları kuklamızla birleştirelim. İlk önce gözlerini yapıştıralım. Bu sırada yapıştırıcının ağzını kapatalım ki kurumasın. Gözümüze göz bebeklerini çizelim. Diğer gözümüzü de bu şekilde çizerek içini boyayalım. Şimdi burnuna burun deliklerini çizelim ve bunu da yapıştıralım.
Kenarlarına sürmek.
Dişlerimizi yapıştıralım. Çok elimde kalanı. Yapışkan çok sürünce böyle olabiliyor. En sonda kulaklarımızı yapıştırıyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. O sırada kulağımızın içinde bu şekilde yapıştıracağız. Evet, işte kuklamız bu şekilde hazır. Elimizi buradan sokarak kuklamızla bu şekilde oynayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar. Ben artık su aygırı olmaktan dolayı çok mutluyum.